Ben müsaade ederseniz Peker Bey size destekleyecek, destekleyecek değil, destekleyecek <laughs> bir iki katılımda bulunmak istiyorum. Mevlana hepsini demiş de derviş ne ki o da bir et parçası. Bütün mesele o, o can bulmuş olan et parçasının sesleşmesi. Tıpkı o et parçasının o e, kamıştan ses çıkarması gibi. O et parçasının da kendi sesini çıkarması e, diye bir ilavede bulunmak istiyorum bir. Tevrat'ta güzel bir bölüm var. Şöyle diyor. Rab bir gün Musa'ya sesleniyor. Git diyor. İsrailoğullarına şunlara bunlara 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 de ki diyor. Rab şöyle diyor. Musa diyor ki şimdi Rab deyince diyor kim diyeyim ki diyor. Rab diyeceksin diyor. Ama soracaklar diyor Rab kimdir diye. Ben olan ben diyor. Biraz önce sizin söylemiş olduğunuzu söylüyor. Ben olan ben diyor. Git ben olan ben dedi ki de diyor. Dolayısıyla şurada hepimiz birer cinsiyet taşıyoruz, birer kimlik taşıyoruz, birer kişilik taşıyoruz. Onların hepsini sıyırıp attığımız zaman geriye kalan tek bir şey var. Ben. İşte o ben, benler bütünü, o ben, hangi ben, hangi benin beni, hiçbir şey fark etmiyor. O benle ben olduğunuz zaman olay bitiyor. Hatırlarsanız Krishna'nın bir hikayesi vardı. Krishna bir gün diyor ki <clears throat> Tanrı'ya, izin verirsen dünyaya ineyim de şöyle bir deneyim yapayım. Ay ne bu cennette oturdum oturdum, e, sıkıldım. Biraz madde dünyaya ineyim. İniyor, dolaşıyor dolaşıyor dolaşıyor, eğleniyor, sefa dönüyor. Kapıda kapıyı çalıyor, içeriden sesleniyor Tanrı. Kim geldi? Ben geldim diyor. Tanrı diyor ki burada iki tane bene yer yok. Dön geri. Krishna geri dönüyor. Tekrar dünyaya, tekrar çalışıyor, tekrar dönüyor, tekrar ben geldim diyor. Tekrar geri gönderiliyor. Üçüncü seferde artık Krishna ak- akıllanmış, sen gel diyor. O zaman artık içeri girebilirsin diyor Tanrı.
Sesleşmek konusu bana burada değişik bir şeyler düşündürdü. Anlatacaklarımın dışında. Ee, bu da şu. Güzel bir film izlemiştim. Ee, Kızılderili ya da e, e, o dönemdeki yerli halkla ilgili e, ve okuma yazma bilen biriyle karşılaştı o yerli ve şunu söyledi. Çizgileri seslendirmeyi biliyor musun dedi. Biliyorum dedi o da. Bana dedi öğretir misin çizgileri seslendirmeyi? Şimdi bunu düşündüğüm zaman çok hoş bir anlatımdı aslında. Biz bütün yaptıklarımız çizgileri seslendirmekten ibaret gibi geliyor. Ritimli çizgileri seslendirdik, biz ona notalar diyoruz, isim koyduk. E, düz çizgileri seslendirdiğimiz zaman onlara harfler diyoruz. Sayısal çizgileri seslendirdiğimizde biz onlara rakamlar diyoruz. Ama Yücelik diyor ki, siz İllin ve Siccin kayıtlarını biliyor musunuz? Onlar sizin bilmediğiniz, düşünemediğiniz kodlanmış rakamsal işaretler ve çizgilerdir diyor. İşte bu da bana göre yüceliğin sesi. Ve o yüceliğin sesinde biz işte ona okumak diyoruz. Öbürlerini seslendiriyoruz. Ona da okumak demeye başlamışız, her şeyin berbat edildiği gibi. Horasan erenlerinin adı da güme gitmek üzere sevgili dostum. Şimdi bir şey grubu kurulmaya başlamış Horasanlar diye.
Yapmayın.
Negatif bir grup. Evet. Evet, maalesef dün duydum.
Bu sema olayına üzülüyorum. Semazenleri her yere soktuk.
Hı.
Bir de o mu çıktı?
Evet. Evet, maalesef, maalesef, ee, yani e, <laughs> maalesef.
Alın sopaları.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bu sene, e, bu yaz gerçekten e, benim için e, keyifli e, ve verimli bir çalışma oldu. E, e, ve e, şimdiye kadar kırk sure kadarını çevirmiştim. kırk sureye de hiç dokunmamıştım. Ne kırklardan gidiyorum. E, diğerleri de yarım buçuk çevrilmişti. O hiç dokunmadıklarımı çevirdim. E, bir de yarım buçuk çevirdiklerimi de yerlerine yerleştirdim, yerleştirdim ayetleri. Yarım buçuk dediğim tabii, yani düşünebiliyor musunuz? Bir Ali İmran suresi, bir Bakara iki yüz elli ayet. Yani e, kafayı yemek dediğim o zaten, neyse olmayanı <laughs> mış gibi yapıyorum. <laughs> Şimdi orada tabii bu bütün bu bizim çalıştığımız bilgilerin hepsinin köklerini, temellerinin orada olduğunu yakaladım, buldum. Dolayısıyla benim için hem çok verimli hem çok keyifli oldu. Sizinle bunları tekrar bir paylaşmak istiyorum. Çünkü daha önceden hazırlamış olduğum o İnsan, Dünya ve Evrenimiz adlı çalışmada ayetlerle desteklemek çok istedim. Çünkü ilimle onu anlatmak bir yerde yetersiz kalıyor. Bazı şeyleri deste, o ilim de zaten ondan gelen bir ilim. Onu ilimle görmek. Ama ilmel yakin denilen, ilimle bilmek, yakin kelimesi bilmek demektir arkadaşlar. Sonradan biz onu yakın diye çevirdik, onu da berbat ettik.
Yakın, yakın değil.
Yakın değil ama yakın diye okuyor herkes.
Yakın. Ya, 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 yakın.
Yakin olmak hali, bilmek hali.
Yakın.
Dolayısıyla onun ilimle biliyor. Bu şu dönem insanlık onu ilimle biliyor. Ama ilimle bilmek, biraz şeylerden, çakralardan bahsedeceğim. Kök, göbek ve mide çakrayı birleştirdiğiniz zaman bunlara toprak deniyor. Toprak grubu. Dünya diye çevirmişler. Halbuki toprağın, dünyanın gökleri diye çevriliyor ayetler. Halbuki onu söylemiyor. Toprağın örtüleri diyor. Gök kelimesi sema aynı zamanda örtü demek. Toprağın örtüleri dediği zaman beden ve üstündeki astral boyutlardan bahsediyor, kişiliklerden bahsetmeye başlıyor. Şimdi kişiliklerden bahsettiği zaman iş çok değişik bir e, rotaya doğru kaymaya başlıyor. Gemi başka istikamete gidiyor. Kök, göbek ve mide çakraların üçünün birleşimi gırtlaktan kelam olarak çıkıyor. Kökteki bedene biz eterik beden diyoruz. Göbeğinki duygu beden, mideninki zihin beden. Akıl, akıl, akıl dediğimiz bütün hep o mide çakranın, güneş çakranın e, bize vermiş olduğu veriler. Ve bu kalkıyor şuradan kelam ediyor. Buna ilmel yakin deniliyor. Çünkü akıl çalışıyor, duygular ifade ediliyor, istekler ifade ediliyor ama aynı zamanda akli melekelerle de, yani mide çakranın e, beden, e, şeye, tepeye vurduğu zaman, e, tepeye demeyeceğim, ke, e, te, evet, mide çakranın tepeden kendini ifadesi kelam olarak o şekilde çıkıyor. Buna ruh beden deniyor. Yani beşinci boyuta ruh beden denmiş. Ama ayetler şunu söylüyor. Ali İmran suresinde.
Pardon, Rum suresinde. Kendilerine ilim ve iman verilenler de şöyle diyecekler. Andolsun ki Allah'ın kitabında takdir edilmiş olan tekrar dirilme gününe kadar. İşte bu dirilme günüdür fakat siz bunu ne yazık ki bilmiyorsunuz. İlim sahipleri bilecekler diyor o dönemin geldiğini. Burada hangi ilim, materyalize olmuş hangi ilim olursa olsun kabulümüzdür. Yani e, gerek şifacılık olsun, gerek astroloji olsun, gerek e, fizik olsun, kimya olsun, e, astronomi olsun, ne olursa olsun bugün ilim zirveye vurmuş durumda. Ama diyor artık o gün zulmedilme, zulmedenlerin mazeretleri fayda vermeyecek. Zulüm dediği haksızlık. Çünkü ilim diyor ne yazık ki sizi kibirli hale sokar. Kibirli yapar, bencilleştirir. Çünkü ben biliyorum, ben her şeyi biliyorum. Onun için derler ya, bildim deme sakın. Ee, o, o orada kendini kilitlersin, kalırsın. Halbuki onun ötesine geçebilmek için şunun açılması lazım. Gönül gözünün açılması lazım. İlim yoluyla yaklaşsanız bile, Tekabür suresi, tekabür küsurat, yani e, şeyleriyle övünenler, malıyla, mülküyle, çocuğuyla, şuyla, buyla övünenler için söylenmiş tekasür, küsurat. İlim yani akıl mantık yoluyla yaklaşsanız bile, bakın yakin olma hali, ilmel yakinden bahsediyor, asla bilemezsiniz diyor. Böylece cahime girersiniz. Cahimin ne olduğu? Kin, kibir, e, kibirlilik hali, cahim. Kendini başkalarından üstün görme hali. Bakın televizyona nasıl bir tepişme içindeler. Herkes biliyor. Herkes biliyor da ne bu halimiz? Ortalık cüruf. Ziftler fışkırmış gidiyor. Şimdi horasan çıkmak üzere. Herkes almış başını gidiyor. Sonra diyor, gönülden görerek yaklaşmaya, bilmeye, vicdana yönelirsiniz. Böylece o dönemde, sadece o dönemde yaptıklarınızla ve mülkünüzle İmtihana girersiniz, sınanırsınız. Bakın geçmişi siliyor. Gönülden gördüğünüz için. Bunun sebebi şu. Diyor ki bu kattasınız ama bu ruh bedenden cennet bedene çıkamazsınız ve ilahi bedene çıkamazsınız. Burada kilitli kaldınız. Neden? Çünkü toprak sizi kilitledi. Hı? Onun için geri dönmeniz lazım. Bütün putlarınızı kırmanız lazım. Bütün bağlantılarınızı kırmanız lazım. Bütün saplantılarınızı kırmanız lazım. Bu hem maddede olacaktır. Yani en alt boyuttaki kök çakraya vuran emmare boyutunda olacaktır. Bütün maddesel saplantılarınızdan, hırslarınızdan, artı levvame boyutundaki bütün o tutkularınızdan, çılgınlıklarınızdan ve tabii e, mülhime boyutundaki ilham alınan o akıl, düşünce boyutundaki, onun için Arabi'nin aklı bırakın dediği odur. Oradaki aklı bırakın. Buradakinden söylemiyor. Buradaki akla çıkabilmek için oradaki aklı bırakmak lazım. Midedeki aklı. Hı? Bu üçünü bıraktıp yeni baştan, onun için bütün ayetler biz mi diyorlar? Toprak olduktan sonra mı yeniden dirileceğiz? Çünkü o üçü toprak katı. O toprağın, evet diyor, parça pincik olacaksınız. Parça parça olacaksınız. Bütün dağlar dediği kibirli varlıklardır. Dağlar parça parça olacak. Yamyassı, dümdüz olacak. Neden? Çünkü o zaman şu vicdan açılıyor. Her şeyleri var varlıkların. Bakıyorum, izliyorum, vicdansız varlıklar. Ve o vicdansız varlıklar nerede kilitlenecekler diyor. İkiye ayrılma dediği bu kıyam döneminden sonraki başlarına gelecek olan şey diyor. Bir kısmı orada kalacak, bir kısmı cennet denilen üst boyut. Yani şu bedeni giyinmeye, onun üstündeki bedeni, o da yedi kat. Onu giyinmeye başlayacaklar. Ve o varlıklar oldukları zaman yükselme onlar için gerçekleşmeye başlayacak. Aksi halde bulundukları katta kilitlenip kalacaklar ne yazık ki. Buna da mutmain katı deniyor. Biliyorsunuz tatmin olma. Yani şu üçünü tatmin denilen. Diyor ki ey mutmain olan nefs, yani kişilik. Radiyeden, radiye katı burası, merdiyeye, Rabbine yaklaş.
Çünkü bu şu sıçramayı yaptırıyor. Şu üçü buraya getiriyordu ama buradan buraya inmeniz lazım ki buradan buraya sıçrayabilirsiniz. Ve diyor ki bunun kullarına katıl, o Rabbin kullarına katıl, o benlik boyutunun, o benin kullarına katıl. Yani kul dediği de hizmetli, görevli demektir. Onun görevlileri arasına katıl ve cennetime, yani yüksek düşünce katmanları ve mani, manevi makamlara katıl diyor. O boyutun manevi. İman ettikleri Ra'd suresi, iman ettikleri ve onu anarak kalpleri mutmain olduğu için yüceliği anıp kalbi tatmin olmayan var mıdır? Onu andığınız müddetçe, onun yasalarına uyduğunuz müddetçe ona yükselmeniz ve onunla olmanız mümkün olabiliyor. Ve iman ettikleri, iman dedikleri arkadaşlar üç tane. Bir, aklen kabul ediyorsunuz. Yani işte o döndüğünüz zaman onu bir kere kabul etmeniz lazım. İki, gönlünüzle tasdik etmeniz lazım. Üç, ondan sonra şekil ibadeti başlıyor. Zaten bütün dünya şekil ibadetinde kavgada. Herkes şöyle mi tutacağım, böyle mi tutacağım, şöyle mi yapacağım, böyle mi yapacağım, ee, secde mi yapacağım, takla mı atacağım, amuda mı kalkacaksın, o, o, o kavgadalar. Ama bütün dünya her biri farklı farklı yoldan da gitse ona gidiyor. Bunu unutmamak lazım. Ona gidiyor. Yani takla da atsa ona gidiyor, amuda da kalksa ona gidiyor. Secdedir, hepsi secdedir. Hepsi secdedir. Şu anda biz de secdedeyiz. Hı. Yani o secdenin, o, onun yasaları ve onun varoluşu, onun bütünlüğüyle bir olması hali. O zaman ona seslendi, benden isteyin diyor. Benden isterseniz veririm. Şimdi bugün bu sabahleyin çıkıyorum. Dört kat ineceğim şu halimle. Ondan sonra, şimdi bir de dört kat çıkmak var ha. Ee, şimdi şöyle diyorum. Rabbim beni yalnız koyma. Meleklerini gönder, yardımcılarını gönder, yanımda ol, beni yalnız bırakma. Dört kata indim. Kapıdan çıktım. Bir kadın geldi yanıma. Bizim bahçeden geçiyor. Ee, beş basamak çıkmam lazım sokağa. Size yardım edeyim mi dedi. E, yanımda bulunun dedim. Hiç değilse hani devrilmeyeyim. Çünkü biz gençlik zamanımızda yapılmış apartmanlar, bir tutanaç yok, bir şey yok. O zıp zıp çıkıyorduk zamanında. Beni oraya kadar çıkardı derken arkamdan komşum geldi. O dedi, dedi ki Selma Hanım seni dedi bırakayım, nereye gidiyorsun dedi. Arabası var. Dedim belediyeye gidiyorum dedim. Ve ara, her zaman her şeyin sonunda şunu söylerim. Rabbim seni inkar eden taş olsun.
Ve e, bindik, geliyoruz. E, ondan aynı sohbeti yaptım. E, dedim ki, dua ettim onun netice. E dedim, size bunu veriyor da bana niye vermiyor dedi. Dua ediyor musun dedim. Hayır dedi. E dua etmiyorsan niye versin ki dedim. Yani orada dedim şart koşmuş. Sen bana dua et, iste ne istersen veririm. Mal istersen mal veririm diyor. Mülk istersen mülkü veririm. Çocuk istersen çocuk veririm. İşte zenginlik istersen zenginlik veririm. Ama dünyada kalır diyor. Dünyada kalır diyor. Benim tarafa geçebilecek olan şeyler, güzellikler, hayır, doğru işler, iyi işler, uyumlar. Hı? Yetime, yetime bakın, fakire bakın, yoksula bakın, evde kalmışa, yolda kalmışa bakın. Ve bu, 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 bu güzel. Diğerlerini saymıyorum, adam öldürme bilmem ne, bunları geç. Daha üst boyutlardan bahsediyor. Bunlar bu uyum yasaları. Ve benden isteyin diyor, ben veririm size diyor. Dedim ki istedin mi? Hayır. O versin diyor. O yok öyle şey dedim. Sen ne kadar ulaşabiliyorsan o ulaştığın yer. Ben Rabbim meleklerini gönder diyorum. Bak geldi melekler dedim. Ay melekler yukarıda değil miydi? Biz melek miyiz diye başladı. Dedim ki me, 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 meleke kesbetmek denilen bir ifade kullanılırdı.
Melekler benim yanımda ya.
Yetkinlik kazanmak demektir meleke kesbetmek. Meleke kesbeden varlıklar da meleklerdir. Ha, dolayısıyla yukarıdakileri karıştırma, onlar melaikeler dedim. Ay bir aa dedi. <laughs> Şimdi, şimdi karıştı, iyice aklı karıştı. Melek biziz dedim. Melaikeler yukarıda, makam varlıklar. E niye melaikeler inmiyor deyince ay ayetler gözümün önünde dans etmeye başladı.
Merdiven bulamıyorlar.
<laughs>
<laughs> Merdiven bulsa inecekler.
Şimdi yani biraz gülelim ama yani bunlar güncel olaylar. Niye bana gelmiyor melaikeler de sana geliyor diyor. Ay tövbeler olsun, <laughs> ne diyeyim yani şeyle.
Ya. Cahillik zor iştir ya.
Ee, dedim ki
Senin de araban var mesela.
ah evet, hizmettir, hizmet ediyorsun sen de. Ee, e, istemek dedim, yüce alemden talep ettiğin zaman gelir. Şuna benzer dedim. E, muhtara gidiyorsun, diyorsun ki e, ben e, ikametgah kağıdı istiyorum. Durup dururken muhtar al sana ikamet diye e, e, kapına gelip de kafana ikametgah atmaz. Sen gidersin, talep edersin, ikametgahını verir. Nüfus dairesine gidersin, ben nüfus kağıdımı istiyorum dersin. O da nüfus kağıdını verir. Şimdi yenileniyormuş. Yeni baştan ızdırap, kuyruklar. Neyse. <laughs> Şimdi demek ki Bir şeyi talep ettiğin zaman, yani kasaba gidip et istiyorsun, bakkala gidip ekmek istiyorsun ya. Durup dururken gelip de kapına dağıtmıyorlar bunlar. Vermiyorlar sana. Demek ki her şeyin bir talep ve karşılığı var. O beni dövdü, bu bana hakaret etti dediğin zaman mahkemeye başvuruyorsun. Hakim, neyse işte hakimler, savcılar, avukatlar devreye giriyorlar. Başka türlü durduk yerde girmiyorlar. Amme davası başka. Onu zaten yücelik de açıyor amme davasını. Yani yücelik de, yüceliğin de müdahale ettiği yerler var. O da e, varlık kimsesiz olduğu zaman, sahipsiz olduğu zaman veyahut da yüce yasalara büyük bir müdahale olduğu zaman yücelik de amme davasını açıyor ve çok da güzel e, şey ediyor, e, tahsilini yapıyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, vaktim doldu taştım açıyorum değil mi? Senin vaktine doğru sarktım, yazıklar olsun bana.
Yeter ya, iki saat oldu ya.
<laughs> Şimdi dünya üzerinde varlıklar araftalar. Yani imanla inkar arasındaki noktadalar. İlmel yakinlerin bir kısmı iman ediyorsa zaten iman boyutuna geçiyor. O gönülleri açılanlar, ama gönülleri açılmayanlar inkar boyutunda kalıyor ve araf denilen ara. Ve sevgili dostlarım, araf şu anda boşalmış durumda. Evet, araftalar ve dolayısıyla da diyor ki ve önceden benzerlerine yap-, yapıldığı gibi kendi ara-, aralarına da ve arzu ettikleri şey arasına perde çekilir diyor. İşte Araf'ın şey hikayesi o zaten. Perdelenmiş vaziyette görmüyorlar ya da almıyorlar ya da duymuyorlar. Söyleniyor ama o algı, e, zeminleri, o harf karşılıkları, o çizgilerin karşılıkları kendilerinde yoksa onu algılamaları çok zor ve onların önleri de arkaları arasına set çektiririz, e, ve onlar perdelenerek basiretleri bağlanır diyor. Size Yasin'den ve Sebe suresinden örnekler getirdim. Dolayısıyla <clears throat> işte o zaman sevgili Seher Hanım dostumun sözünü etmiş olduğu Hakk'ın rahmeti denilen olay tecelli etmeye başlıyor. Hak ile bilenler devreye girmeye başlıyor. Yani gerçeği bilenler. O neden? Çünkü fiziksel olarak olayı gördü. Artı o olayın arkasındakini gördü. O olayın tecelli edişinin maksadını gördü. O zaman ikisi birleştiğinde işte esas gerçeğin ortaya çıkması hali, e, oluyor ki ve, e, diyor ki e, e, ve şüphesiz ki o gerçeği örtenler için bir pişmanlıktır diyor. E, bu e, şeyi ve şüphesiz ki o mutlak gerçeği bilme halidir.
Yani Hakk'ın rahmetine kavuşma hali. O halde azametli Rabbin e, adıyla tesbih et veya tesbih sözü de yasaları usulüne göre uygula demektir. E, edebiyle uygulama, e, uygula demektir. E, bir tek şuraya not almışım. E, onu da bulursam şey edeceğim. İsra suresi, bununla bitirmek istiyorum. doksan yedinci ayet. Başında bir yığın e, cümle var. Ben ortadan bir parça kopardım. Ve kıyamet günü biz onları, yani e, ahlaksızları, cehennemlik dediğimiz şey ahlaksızları hem kör, hem dilsiz hem de sağır olarak yüzüstü toplayacağız. Yani yüzüstü dediği yüzlerine vuracak diyor. Vecih hali. Varacakları yer cehennemdir. Yani ahlaksızlık ortamıdır. Ateş zayıfladıkça, yani o ahlaksızlığın ateşi, zevki zayıfladıkça e, biz diyor onları körükleriz. Yani kin, intikam, ayaklanma, nefret, telaş, korku ve panik için kullanılan bir sözcük var. Ben burada şunu gördüm sevgili arkadaşlar. Üç maymunları gördüm. Hatırladınız mı? Görmüyorum, <coughs> duymuyorum, söylemiyorum. Üç maymunları oynuyorlar demek ki. <laughs> Sevgililer sevgiyle kalın. Çok teşekkür ediyorum.